Geldin ya da.
Niye hoş geldin Niye?
Zana.
Emir.
Zana.
Emir.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Furkan!
Seni gördüğüm zaman çok güzelim.
Niye?
Furkan!
2 saniye ayrıldık bu yayından,
Can.
Canın yanmasın.
seni çok özledim Emir.
Ya o kadar özledim ki.
Nasılsın?
Sağ ol, sən nə tərsən?
Hele de o güzel gözlerini.
Vallahi iyiyim.
Həmişə yaxşı olasan.
Bak
Saçların çok güzel olmuş bugün.
Furkan güzel mi Furkan?
Çox sağ ol.
Zana için yaptım da.
Furkan bak güzel mi? Bana almış Emir.
Kendine mi aldın Emir?
Ölmüş.
Yok yok, Zana'ya aldım. Zana için kendi ellerimle yaptım.
Ha tamam.
Kendi elleriyle yapmış Can ya.
Onu kendi elleriyle onu yaptın.
Evet.
Evet, tam Zana'nın güzel gözlerine yakışır şekilde.
Furkan!
Efendim
Emir çok teşekkür ederim.
Sağ bir
Keşke
şekerpare.
söz deyəcəm.
herkes senin gibi başarılı olsa.
Bir dakika bir dakika susar mısınız? Niye bir şey? Efendim niye?
Çatdırma, Emrin o əlindəki mənimdir. Uzun göldən almışdım Trabzondan.
Zana, kıskançlık böyle bir şey biliyor musun?
Evet.
Çatdırma.
Kıskançlık böyle bir şey.
Emir sen zaten bana 5 dakika önce dedin ki niye bunları söyleyebilir, inanma kıskandığı için. Ben sana inanıyorum.
Ben kendi ablamı biliyorum da o yüzden sen hiç aldırma.
Sen hemen bildiğin için uyardın beni, ben sana inanıyorum yani.
Ay, o kıskanıyor. Bak tam senin o güzel yeşil gözlerine yakışır şekilde.
Nə dedi? Nə dedi sa? Ay, ay Zana, nə dedi sa?
Bir de şöyle bakın Emir, sen de elini göster. Biz birbirimizin ismini birbirimizin eline yazdık.
Elə anca əlinizə yazarsınız.
İşte elde gösterişti, qəlbdə əbədidir da.
Evet.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Hə, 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 hə.
Hayır
Elde gider ama kalpte gitmez değil mi Emir?
ben bir burada başlayacağım konuşmaya, toz duman edeceğim en son burayı.
Danış.
Ne oldu? Ne oldu Furkan?
Ya gerek yok ya, gerek yok.
Furkan bir şey mi oldu?
<laughs> Yok yok.
Sanki Furkan sen kızardın.
Ne oldu Gargamel?
Ne alaka?
Ay Gargamel ne oldu? Ay karaldı bu.
Sanki Furkan'a bir şey oldu Emir, değil mi?
Yok yok bir şey olmadı kızlar.
Rengi gitti.
Ha, iyi bari.
Furkan!
Efendim baklava.
Sabir söz deyim mi, Sabir söz?
Söyle. Niye?
Hani dedim ya, onu mən almışam, Zana inanmadı, elə bildi yalan danışıram.
E tabi kanıtın var ki senin.
Bir şey diyeceğim.
Elə bilir qısqanıram. Buraya bax, Furkan.
Emir dedi ki Niye dedi aynısından hemen o da aldı kıskançlığından.
Bak bak bak. Küstah ablasının hediyesini kıza veriyor.
Aynı değil, aynı değil.
Aynı değil, aynı değil bak.
Gözünü aç bak.
Aynı değil.
Ablasının hediyesini kıza aldı.
Hayır, aynı
Aynı değil. Gargamel gözünü aç da bak.
Deyərsənmi? Uzun göldən. Ay Furkan, uzun göldən annəmə, dayı qızlarıma alıb gətirmişəm. Emir də annəsinin annəmə aldığım hədiyyəyi Zanaya kəndi yapmış kimi göstərir.
Ya tek bir şey söyleyeceğim.
Gel gülüm, gel kabul et.
Tek bir şey söyleyeceğim.
Konuyu kapatalım abi ya.
Məncə də.
Bazılarının ismi ellerinde olur, bazılarınki de kalpte olur. Konu kapanmıştır. Zana ne oldu? Dondun sanki.
Hayır, o lafı benle Emir daha önceden birbirimize söylediğimiz